Pençe Kartal iki Harekat Bölgesi'nde yer alan Gara'da terör örgütü P K K tarafından alıkonularak şehit edilen on üç kişi için memleketlerinde tören yapıldı. Şehitlerimiz gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Mardin'e getirilen şehit polis memuru Vedat Kaya'nın Türk bayrağına sarılı naaşı tören mangasının omzunda Merkez Artuklu ilçesindeki Şakir Nuhoğlu Camisi'ne getirildi. Şehidin naaşı katafalka konuldu, özgeçmişi okundu. Şehidin ailesi güçlükle ayakta durdu. Şehidin cenazesi Selan Kışlası şehitliğinde toprağa verildi.
Mekanını cennet eyle.
Hava Savunma Uzman Çavuş Hüseyin Sarı memleketi Kahramanmaraş'ta toprağa verildi. Baba evinde helali kalınmasının ardından şehidin cenazesi Tarihi Ulu Camii'ne getirildi. Buradaki törene katılan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'e protokol üyeleri Baba Hasan Sarı ve diğer aile fertlerine başsağlığı diledi. Şehidin Malatya'da asker olan kardeşi Ramazan Sarı da törene askeri kamuflajla katıldı. Cenaze namazının ardından Şehit Sarı Şeyh Adil Mezarlığı'ndaki şehitlikte toprağa verildi. Polis memuru Sedat Yabalak için Mersin'in Bozyazı ilçesinde tören yapıldı. Evli ve üç çocuk babası şehit polis memuru için öğle namazının ardından düzenlenen törene İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da katıldı. Bakan Soylu aileye başsağlığı dileyerek taziyelerini iletti. Şehidin kızı Zeynep Yabalan polis kıyafeti içerisinde babasının naaşı önünde selam durması ise görenleri duygulandırdı. Şehidin cenazesi daha sonra Bozyazı Tekeli Merkez Mezarlığı'nda defnedildi. Aydın Köse'nin cenazesi memleketi Adıyaman'ın Kahta ilçesinde toprağa verildi. Şehit Köse'nin Türk bayrağına sarılı naaşı Eyüp Sultan Camisi'nin avlusuna getirildi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli tören alanındaki konuşmasında şehit yakınlarına ve Türk milletine başsağlığı diledi. Cenaze namazının ardından Bakan Pakdemirli'nin bir süre taşıdığı şehidin cenazesi baba evine götürüldü. Helali kalınmasının ardından şehit Köse'nin cenazesi köydeki mezarlıkta toprağa verildi. Muhammed Salih Kanca memleketi Samsun'da son yolculuğuna uğurlandı. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın da katıldığı cenaze töreninde şehidin kız kardeşleri tabutun üstüne Fenerbahçe basketbol takımının formasını bıraktı. on üç şehitten biri olan Muhammed Salih Kanca'nın cenazesi Kıranköy mezarlığında bulunan şehitliğe defnedildi. Er Süleyman Sungur memleketi Siirt'te binlerce kişi tarafından uğurlandı. Ambulanstan alınan şehidin cenazesi katafalka konuldu. Dini vecibelerin yerine getirilmesinin ardından Sungur'un özgeçmişi okundu. Şehidin cenazesi yapılan törenin ardından gözyaşları arasında Şeyh Süleyman mezarlığında toprağa verildi.
otuz beş yaşındaki şehit jandarma Sedat Sorgun'un Türk bayrağına sarılı naaşı Erzurum'un Yakutiye ilçesindeki Narmanlı Camisi'ne getirildi. İl Müftüsü Şahin Yıldırım'ın kıldırdığı cenaze namazının ardından şehidin naaşı cenaze aracına konuldu. Sorgun'un naaşı vatandaşların tekbirleri ve sloganları eşliğinde Abdurrahman Gazi Mezarlığı'na götürülerek buradaki aile kabristanında defnedildi. Uzman Çavuş Ümit Gıcır için memleketi Balıkesir'de tören vardı. Şehidin cenazesi Bahçelievler Mahallesi'ndeki baba evinin önünde helallik alınmasının ardından altı Eylül ilçesine bağlı Kırsal Çandır Mahallesi'ne taşındı. Gıcır'ın naaşı mahalle meydanında İl Müftüsü Ramazan Topça'nın kıldırdığı namazın ardından dualar eşliğinde Çandır Mahallesi mezarlığında toprağa verildi. Şehit Jandarma Uzman Çavuş Mevlüt Kahveci de Eskişehir'de sonsuzluğa uğurlandı. Türk bayrağına sarılı tabutu askerlerin omzunda törenin yapılacağı Reşadiye Camisi'ne getirildi. Eskişehir Müftüsü Bekir Gerek'in kıldırdığı cenaze namazının ardından top arabasına konulan şehidin naaşı askeri tören sonrası Kanlıpınar Şehitliği'nde toprağa verildi.
Cumhurbaşkanım, benim oğlumun intikamını al. Bir tane kalasıyaca bırakma.